İçin gözlerinizin kapalı olması gerekiyor her zaman. Buradayız, huzura geldik. Ha, huzura gelmişiz. Şimdi ben enerjiye daha girer girmez aslında sanki alanda bazı üstadların huzurundaymışız bilgisi geldi. Bu daha önce gittiğimiz yerlerde bu şekilde olmamıştı. Ve sanki aslında onlardan iletilen bir soru var. Neden buradasınız? Neden burada olduğunuzu gerçekten kalbinizde biliyor musunuz? Ne istediğinizi biliyor musunuz? Bilgi arıyorsunuz, cevap arıyorsunuz, destek arıyorsunuz. Ama aslında gerçekten ne istediğinizi biliyor musunuz? Buradaki enerjide biraz sertlik var ve şöyle söylüyor. Burada yapılan çağrı kalplerinize yapılan çağrıdır. Gerçekte kim olduğunuzun cevabı sadece orada saklıdır. Dışarıda aradıklarınızı ne zaman ki kendi içinizde bulmayı öğreneceksiniz, işte o zaman gerçekten yükselebileceksiniz. Senden başka ya da senden ayrı dışarıda hiçbir şey yok. Şimdi dön kalbine sor. Benim hayat tasarımım ne? Benim yolculuğum nereye? Nasıl bir tasarım yapmak istiyorum? Dünyayı nasıl görmek istiyorum? Geleceğin güzel olmasını istiyorsanız anda en iyi halinize ulaşmalısınız. Dünya daha güzel bir yer olsun istiyorsanız dünyayı aydınlatmalısınız. Oysa içinizde o kadar çok karanlık var ki uyandım sandığınızda bile uyuyor olduğunuzun hala farkında mısınız? Ne zaman kıskanmayı bırakırsanız, ne zaman ön yargıları bırakırsanız, ne zaman nefsi arzularınızı bırakırsanız, ne zaman ötekileştirmeyi bırakırsanız, o zaman kalbinizdeki karanlık ancak aydınlanır. Burada herkesin kendi iç, içindeki karanlığa bakması için bir çağrı var. Birilerini karanlık diye yargılayıp ayırırken farkında olmadan içinde büyüttüğün öfkenin, kızgınlıklarının, bazen dalga geçmelerinin, senin gibi olmayanlara karşı gösterdiğin anlayışsızlığın ne kadar büyük bir karanlık olduğunu fark et diyor burası. Şimdi bugün bunu fark et ve karanlığımla önce barışmaya, yani onu görüp kabul etmeye, sonrasında ise onun kolaylıkla ve sevgiyle dönüşmesine izin veriyorum de. O zaman hep beraber şöyle diyelim. İçimdeki karanlığı görüyorum
İçimdeki karanlığı görüyorum.
ve artık onun sevgi ve ışıkla
Sevgi ve ışıkla dönüşmesine,
dönüşmesine, ruhumdaki, özümdeki gerçek ilahi ışıkla
gerçek ilahi ışıkla
aydınlanmasına
aydınlanmasına
izin veriyorum.
izin veriyorum.
Kendi içimdeki aydınlık ve karanlıkla,
Kendi içimdeki aydınlık ve karanlık,
dişil ve eril tarafımla,
dişil ve eril tarafımla,
sezgisel ve dünyasal tarafımla,
sezgisel ve dünyasal tarafımla, uyum içinde, dengede,
uyum içinde, dengede ve tam ve bütün olmayı diliyorum.
tam ve bütün olmayı diliyorum.
Bu alandaki enerjilerden
Bu alandaki enerjilerden ve üstadlardan
ve üstadlardan bu konuda destek ve yardım talep ediyorum.
destek ve yardım talep
Ve bize izin verdiğiniz için
Bize izin verdiğiniz için her birinize teşekkür ederim.
her birinize teşekkür ediyorum. Şimdi ben enerji açacağım. Siz enerjiyi bir hissedin, odaklanın. Beni mutsuz eden duygu ve düşünce kalıplarımın,
Duygu ve düşünce kalıpları,
gözlemci etkimi negatife çeken inanç kalıplarımın şimdi şu anda tamamen şifalanmasına niyet ediyorum. Kalbimi sevgiye, aşka, yaşam coşkusuna, dengeli bir tutkuya kolaylıkla açıyorum. Kalbimdeki beni aşka kapatan mühürü
beni aşka kapatan
kaldırıyorum. Duygularımı serbest bırakıyorum. Sezgilerimi serbest bırakıyorum. Şimdiyi ve geleceği görebilme, hissedebilme yeteneklerimin benim ve bütünün hayrına
benim ve bütün hayrına
kullanabileceğim en yüksek dozda
kullanabileceğim en yüksek dozda
açılmasına niyet ediyorum. Bunu talep ediyorum. Bununla kendim için ve sevdiklerim için daima dengeli bir şekilde, ahlaki bir şekilde şifaya odaklı
dengeli bir şekilde, şifaya odaklı
fayda sağlamayı diliyorum.
fayda sağlamayı diliyorum.
Kendi nefsim için değil,
Kendi nefsim için değil,
iyilik için ve güzellik için
iyilik için ve güzellik için
kullanmayı seçiyorum. Verdiğim sözleri
verdiğim sözleri
bu dünyaya gelirken,
bu dünyaya gelirken, bu bedende,
bu bedende, bu isimde, dünyanın bu zamanında,
dünyanın bu zamanında,
burada olmaya gelirken
burada olmaya gelirken, üstadlara,
üstadlara, vazifelilere,
vazifelilere,
burada olduğum zaman
burada olduğum zaman
yapacaklarımla ilgili verdiğim sözleri artık hatırlamayı ve bunları kolaylıkla gerçekleştirmeyi seçiyorum.
yapacaklarımla ilgili bunları kolaylıkla
İçimdeki gerçek bilgeliğe,
İçimdeki gerçek bilgeliğe,
olduğum her yerin aslında yuvam olduğu bilgisine
aslında yuvam olduğu bilgisine
ve neredeysem orada vazifeli olduğum bilgisine
ve neredeysem orada vazifeli olduğum bilgisine
kendime karşı
kendime karşı
ve diğerlerine karşı sorumlu olduğum
ve diğerlerine karşı sorumlu olduğum
bütün vazifelerime
tüm vazifelerime sevgiyle uyanıyorum ve hepsini neşeyle,
sevgiyle uyanıyorum ve hepsini neşeyle, kolaylıkla, keyifle, ben ve biz dengesinde
ben ve biz dengesinde gerçekleştirmeyi seçiyorum.
gerçekleştirmeyi seçiyorum. Beni yolumdan saptıran,
Beni yolumdan saptıran,
gündelik koşuşturmalarla
gündelik koşuşturmalarla
gerçek ruhsal planımdan uzaklaştıran,
gerçek ruhsal planımdan uzaklaştıran, vazifelerimi unutturan,
vazifelerimi unutturan, ne kadar yargı, inanç, bahane, mazeretim varsa,
mazeretim varsa,
nelere fazlaca tutunuyorsam
fazlaca tutunuyorsam,
hepsinden özgürleşmeye niyet ediyorum. Varlığımı ağırlaştıran, ruhumu ağırlaştıran, içime bir kasvet gibi çöken,
varlığımı ağırlaştıran, içime bir kasvet gibi çöken,
bazen yaşamanın bile bir anlamı olmadığını düşündüren,
bazen yaşamanın bile bir anlamı olmadığını düşündüren,
buraya ait olmadığım fikrine
buraya ait olmadığım fikrine kapılmama sebep olan tüm negatif
kapılmama sebep olan tüm negatif enerjilerin, bana atılan kancaların,
bana atılan kancaların,
negatif duygularımın ve inançlarımın
negatif duygularımın ve inançlarımın dönüşmesine
dönüşmesine ya da ait oldukları kaynaklara gitmesine,
ya da ait oldukları kaynaklara gitmesine,
hepsinden arınmaya ve özgürleşmeye niyet ediyorum.
hepsinden arınmaya ve özgürleşmeye niyet ediyorum.
Ruhumu kirlendiren her şeyi artık bırakıyorum. Aydınlığı seçiyorum. Aydınlıkta olmayı seçiyorum.
Aydınlıkta olmayı seçiyorum.
Ellerinizi benim gibi birleştirir misiniz? Şöyle ama kendi kalp hizanızda. Açıp gözünüzü kapatabilirsiniz. Böyle birleşti. Şimdi herkes bir içiyle ruhuyla bir temas kursun. Şimdi gelen mesaja odaklanıyorum. Böyle çok güzelsiniz. Sevgide kaldığınızda, birbirinize sarıldığınızda, birbirinize destek olduğunuzda çok güzelsiniz. Sizi kirlendiren şey ise kendinize ve diğerlerine ya da birbirinize karşı olan tüm negatif hisleriniz, sevgisizliğiniz, öfkeniz.
Kendinizi çok sevin. Varlığınızı çok sevin. Her halinizle kendinizi onurlandırın. Arkadaşınızı çok sevin. Komşunuzu çok sevin. Akrabanızı çok sevin. Onlar bilmeseler de, onlar anlamasalar da siz daima sevgiyle ilerleyin. Bundan sonra karşınıza yolu sevgiden geçen, sizi anlayan, sevginizi hisseden kişiler daha çok çıkacak ya da öyle davranmaya başlayacaklar. Yeter ki siz bu yolda kalmaya niyet edin. Çünkü bazen bununla sınanıyorsunuz. Gerçekten sevgide kalabiliyor musun? Sınırını çizerken bile bunu sevgiyle yapabiliyor musun? Ya da birini hayat alanından çıkarman gerektiğinde de bunu sevgiyle yapabiliyor musun? Benim yolum ışığın, aydınlığın, sevginin, birliğin yolu diyebiliyor musun? Bu yolda net olduğunda yolu seninle daha renkli hale getirecek, daha büyük vazifelere seni davet edecek, daha çok ruhsal ve maddesel tatmin yaşamana vesile olacak üstadlar, yoldaşlar, arkadaşlar, hayvanlar, birçok şey sana bu konuda katkı olacak. Çoğunuza zaten çoktan olmaya başladık. Bazen görüp alıyorsunuz, bazen ilerlerken tökezliyorsunuz, bazen sınavlardan kalıyorsunuz. Ama daima ilerlemeniz için yeniden ve yeniden işaret alıyorsunuz. İşaret aldığınız için buradasınız. Burada olarak çok önemli bir şey başardınız. Ama önemli olan burada başardığınızı, burada hissettiğinizi devamlı olarak hayatınıza aktarabilmek. İşte onu yapabildiğinizde aradığınız ne varsa hepsini kolaylıkla zaten yaşayacaksınız. Son bunlar geldi. Ben gözümü açtım. Hepinizi onurlandırıyorum. Bütün üstadlara bilgileri veren, enerji veren, bütün alanı dağıtıyorum.